Geçtiğimiz günlerde Kent Haber'in gündeme taşıdığı Bitez koyunun kanalizasyon sularıyla kirlenmesi haberimizden sonra bölgede bulunan Aktur Sitesi yönetiminden bir açıklama yapıldı. Aktur Sitesi Yönetim Kurulu Başkanı Belma Arıman, Kent Haber muhabirine yaptığı açıklamada çıkan haberle ilgili duydukları rahatsızlığı dile getirdi.
Site yönetimi olarak ve site sakinleri adına da konuştuğum için çok önemli. Tek taraflı bir haberin yayınlandığına inanıyoruz. En fazlası da atılmış olan başlığa itiraz ediyoruz. Aktur sitesinden taşan kanalizasyon suları Bitez koyunda denize karışıyor. Bizim Aktur sitesinden denize karışan hiçbir şeyimiz yok. Hattımız yok. Evet. Hattımız sadece ev mahallesinde 56 konutun olduğu bölgede Bitez kanallarına bağlı olan bir kanalizasyon borusudur. Bu da izinleri şeyleri alınmış olarak yapılmıştır. Yıllardır kullanılıyor. Zaten fizik olarak da bizim hattımızdan bir şeyin, bir yanlışlığın olmadığı da açıkta. Çünkü çekilmiş olan rögarda su taşması görülmemektedir. Fizik kanununa göre eğer o su oradan taşmadan akıyorsa aşağıdaki Bitez'in ana hattına kadar taşmadan akmaktadır. Eğer taşma bizim rögarımızda görülseydi, her Bodrum'da her yağmurdan sonra görüldüğü gibi fıskiye gibi çıkmış olsaydı, o zaman bizim hattımızda değil aşağıda aramak gerekir sorunu.
Bölgedeki sorunun belediyenin hattında var olan bir eksiklikten kaynaklanmış olabileceğini ifade eden Aktur Sitesi Yönetim Kurulu Başkanı Belma Arıman, yapılan haber görüntülerinde rögar çevresinden yola doğru sızan suların da lağım değil yağmur suyu olabileceğini iddia ederek sözlerine şöyle devam etti.
Sızan su, yağmur sonrası sızan su olabilir. Herhangi bir şey olabilir. O civarda bir sürü hayvanını getirip orada otlatan insan vardır ki o arazi Aktur tatil sitesine ait bir arazi değildir. Bütün Bitez hakkı kullanır. O hatta aynı şekilde lezzet lokantasından Bitez kavşağına, çatala gelene kadar 3S kullanır. Bizim o küçük borumuz şey yapar, o hatta bağlıdır. Çardak restoran bağlıdır. Ne kadar bağlıdır onu bilemem. Ama eğer o hatta herhangi bir şey çıkmış olursa bütün Çardak restoranın arkasında, bizim lojmanların arkasında beslenen hayvanların şeyleri de dere yatağına akmakta. İnşallah orayı belediye yahut başka belediyeler orayı düzeltirler diye umuyoruz. Ama Aktur sitesinin adına geçmesine son derece tepkiliyiz.
Kent Haber muhabiri Aktur site yönetimiyle yaptığı röportajın ardından site yöneticileriyle birlikte daha önce habere konu olan sızıntının gözlendiği üstü açık rögar kapağının olduğu bölgeye gitti. Daha önce Kent Haber kamerasının açık olarak görüntülediği rögar kapağının ve çevresinin haberin ardından beton dökülerek kapatıldığı, çevresinin çapalanarak temizlendiği, yapılan işlemler sonrasında su sızıntısının ortadan kalktığı gözlendi.
Açtırdık biz o gün.
İstiyorsan açtırtırız sen.
İstiyorsanız açtıralım.
Çünkü
Su gidiyor yani şu an.
birisinin tekrar gelip içine olup olmadık bir şeyler doldurmasını istemeyiz.
3 gündür araziye gelip gittiğini belirten Belma Arıman, gerekli çalışmaların yapıldığını, yan taraftan sızıntı olmadığını ve bir daha kimse rögar kapağını açmasın diye kapattıklarını söyledi.